Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu kararıyla son ödeme tarihinde dönem borcu kısmen veya tamamen ödenmemiş bireysel kredi kartlarının kart hamillerinin talep etmesi halinde yeniden yapılandırılmasına imkan tanındı. Buna göre karar tarihi itibariyle borcu bulunan bireysel kredi kartları kart hamillerinin karar tarihinden itibaren 3 ay içinde başvurması durumunda yapılandırma tarihindeki borç bakiyeleri üzerinden en fazla 48 ay vadeyle yeniden yapılandırılabilecek. Yeniden yapılandırma kapsamında aylık taksit tutarı ilgili ayın asgari ödeme tutarına eklenecek. Yapılandırılan kredi kartı borcunun %50'si ödeninceye kadar bankalar tarafından kart limitleri artırılamayacak. BDDK'nın bir diğer kararıyla kredi kartı limitlerine yönelik yeni düzenlemeler getirildi. Buna göre yeni kredi kartı çıkarılması ve mevcut kredi kartı limitlerinin artırılmasında kart hamillerinin yalnızca aylık veya yıllık ortalama gelirleri dikkate alınacak. Gelir teyidi, kart çıkaran kuruluşlarca ispata elverişli belgeler üzerinden yapılacak. Kredi kartı azami limiti belgelenmiş gelir esas alınarak belirlenecek. Bu limit aşılmamak kaydıyla kart hamillerinin ekonomik ve sosyal durumu, risklilik düzeyi ve skorlama sonuçları gibi kriterlerde değerlendirmeye alınabilecek. Mevcut kredi kartı limitlerine ilişkin olarak kart hamillerinin Ocak 2025 ile karar tarihinden önceki son hesap kesim tarihleri arasındaki dönem dikkate alınarak limit azaltımına gidilecek. Buna göre karar tarihi itibariyle toplam kredi kartı limiti 400 bin liranın üzerinde olup 750 bin lirayı aşmayan kart hamillerinin limitleri %50, 750 bin liranın üzerinde olanların limitleri ise %80 oranında düşürülecek. Limit azaltım işlemleri en geç 15 Şubat 2026 tarihine kadar tamamlanacak. Limit düşürülmesi sonrasında toplam kredi kartı limiti 400 bin lira ve altına inen kart hamillerinin bu tarihten sonra yapacakları 400 bin liraya kadar olan limit artış taleplerinde gelir esaslı sınırlamalar uygulanmayacak.